Arkadaşlar 0'dan 9K serimize devam ediyoruz. Arkadan okçu yardım. Tamam, bir tane mini pekka atayım. Bir mini pekka alması lazım ama aldı zaten. Şöyle okuma attım. Normalde atacak arkaya. Bir sürü çarptığı için attım. Şey, yürüyorsun. Goblin. Yok, şövalyemiz var. Tamam, güzel. 5 x verdi oraya. 1 3 x vermişti. Bunu arkadan kuleye vurdum ben. Tamam, şöyle bir tane mızrak atayım. Mızrak atalım onu. Bombacının önünde tabii ki devrim yapıştı. Pekka çıktı. Barbarlar çıktı. Okuma hazırlık ediyorum. Milyonlar var. Oku atalım attık. Yok. Yani bombacı vurursa çok iyi ama maalesef. Bir tane bu tarafa doğru büyük ihtimalle vurur da. İksirin olmasını bekliyorum. Hem takasın ne kadar önde göreceğiz. Sola şövalye bıraktım arkadan. Şu an 1 iksir öndeyiz. 2 iksir öndeyiz. Yaklaşık 2 iksir öndeyiz. Hemen mini Pekka'mı koydum. Şuraya bombacımı salladım. Mini Pekka orayı savunur. Şuraya bir tane mızrakla attım. Bir tane minyonlar attım. Sola bir şövalye daha atacağım hemen. Bombacının önüne geçmeseydi iyiydi de geçti maalesef. Yapacak bir şey yok. Tamam, güzel. Sola çok güzel vuracağız. Tamam. Arkaya okçu bırakacağım okumu atmak yerine. Hem kule hem okçular iyi vuruyor. Buraya ok sallarım ben. Tamam, güzel. Pekka'yı buraya kullandım. Devine karşı şimdi minyonlarla savunacağım. Minyonlar bombacı yaptım. Minyonlar aslında şeyden daha çok vuruyor. Şuraya mızraklıyı da koyalım. Mini Pekka'yı oyalasın biraz. Okumuzu attık. Ok çok hatalı oldu. Çok hatalı. Şuraya devi koydum ya savunma amaçlı. Bombacımı attım. Tamam, güzel. Orayı da aldık. Devimiz vur de vur. Vur Allah vur. Lan bir daha vur lan. Şuraya hemen minyonlar attım hemen. Sürekli beklemiyorum. Tamam, mini Pekka atacağım buraya. Bir tane de okçu atacağım. Tamam. Şunların önüne bir tane şövalye atayım. Okumuzu salladım buraya. Güzel. Hadi ben bir can kaldık lan. Sağda kuleyi alacağız gibi. Tamam, buraya attık. Bombacı. Savunma amaçlı mızraklıyı attım sola doğru. Aslında o kadar aldık. Ben çılgın çok sağ yapacağım burada. Okumuz hazır. Her ihtimale karşı tutuyorum. Sağa doğru bir tane de şey atayım. Hadi ben kuleyi alırım.